Vaktiniz çay içebilirsiniz.
Var var vaktimiz var. Çay içebilirsiniz. Çay alalım. Şeyler duyuyoruz. Bazen sizin reklamınızı da yapıyoruz. İşte bizim böyle bir spor takımımız var oluyorsunuz.
Razı olsun.
Sağ olsun Zeki Bey gibi böyle değerli arkadaşlar da sahiplenmiş sizleri.
Size sağ olun.
Ee, inşallah biz tabii sizin bulunduğunuz ligin size e, dar geldiğini düşünüyoruz. İnşallah seneye bir üst lig, ondan sonra bir üst lig böyle Mardin'de geride bırakacak şekilde e, yani bir ekip ruhu oluşur.
İnşallah efendim.
Gitmeyi düşünen öğretmen arkadaşlar yoktur seneye, değil mi yani Zeki Bey?
Onları elimden gelse de
İlişiğini kesmeyiz biz onların yani. Ya da sicillerini düşük verelim, puan alıp gidemesinler buradan. Arkadaşlar o devamı sağlarlar inşallah. Bizden uygun bir hazine arazisi isteniyor. Sentetik bir saha yapmak için. Yani Midyat gibi bir ilçenin en azından sentetik sahasının olmaması gerçekten ciddi bir eksik. Yalnız burada sıkıntı o sizin top oynadığınız alanın e, sahiplerinin farklı olması. Nasıl katılım nasıl oluyor seyirciler?
çok güzel efendim.
Öyle mi?
Evet, şu anda çok memnunlar yani.
Geçen senelere göre çok çok iyi. Takım iyi olunca millet de geliyor.
Başarı iki saat eğleneceği bir e, panayır oluşturmuşsanız zaten bir sorun yok.
Evet. O çok şükür bayağı kalabalık oluyor efendim.
Gol kralı kim şu anda sizde?
Bize gol kralı Asım.
Matios. Matios, Asım.
altı gol sekiz asist. Yani geçen sene.
E sen hiç kimseye pas vermemişsin o zaman.
sekiz asist var ama.
He.
Gol ne? Teşekkürler. Memnun oldum. Sağ olun.
Yalnız ben bir imza, hepiniz imzaladığınız bir formanızı istiyorum.
Evet.
Vah o. Arkadaş. Geçin şöyle oturun.
ذيك كل الساكن كل ذيك مليارديرين ذاك.
Başkanım, şansımızı artırabilir miyiz? Bir tane yere düşmüş.
Çay içiyoruz. Fazla ilgilenemiyoruz, kusura bakmayın valla. Biz fazla ilgilenemiyoruz, problem orada. Komple düzenleriz orayı.
Biz dedik ki destek vereceğiz yani Kaymakam Bey'le de görüştük. Dedi ki biz veririz yani böyle bir şey komplekse destek.
Yani e, fazla umudumuz yok ha. Belki
Hı.
hele bir yazımız gitsin Ankara'ya, ben o sahayı abi yakın yakın iyi olur.
İnşallah.
Çim yani çim değil.
Yok yok, normal.
O büyük spor.
Şimdi geliyor çamur içinde, pislik içinde.
Aynen başkanım.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Devlet de biraz
En büyük sorunu şu anda odur yani.
يعني نطلع عليه نطلع عليه وننظفهم نخبيهم واحدة ما حدا يغلق عليه.
Duş yeri çay olur. Cari olur, bir şey olur.
Hadi. Eyvallah. Güle güle.
Evet, sağ olasın.
Güle güle.
Saygılar abi.
Evet.